Evet Doğukan. Aç bakalım şey N T V M S N B C sitesini. Sessiz ol. En alt taraftaki en altı göster. Daha da aşağı. Evet. Şunun altındaki footer kısmını kütüphane öğesi kullanarak yapacağız. Diyelim ki beş sayfamız var. beşinin altı aynı olsun. beş tane sayfanın alt kısmına kütüphane öğesini sürükleyip bırakacağız. Şimdi geç Dreamweaver'a. Kütüphane öğesi oluşturacağız. Önce bir tane doküman oluştur. Önemli değil dokümanın ismi. Geç işine onayla. Sayfa bir olsun ya da. Sayfa bir. Evet. Aç bakalım. Kütüphane öğesi hangi panelin içindeydi hatırlayın. Assets. Evet. Assets'i aç. Window menüsünden bulmaya çalış. Library. Kütüphane. Nerede? Assets'i bul önce. Evet. Aç onu. Göster yan tarafta bize. En altta kitap simgesi var. Library görüyor musun? Evet. Yeni ekleyeceğiz bir tane. Yeni. Yeni artıya tıklıyorsun. Mouse'un götür yan tarafa. Evet. Yeniyi tıklıyorsun. Şimdi yukarıda yeni bir isim verelim. Ne diyelim biz buna? Alt, alt kısım diyelim. Ya da İngilizcesini yazalım. Footer. F O O T E R. Tamam. Onayla. Aç bakalım onu. Yan tarafta evet geldi gördüğün gibi. Yan tarafta hemen bir tablo oluştur. O tablonun içine M T V M S N B C sitesindeki içeriğin benzerini yapmaya çalışalım. Bir sütun, pardon bir sütun olmasın. dört satır üç sütun olsun. dörde üç. Yalnız genişliği e, ne olsun genişliği? yüzde elli ya da dört yüz piksel olsun. dört yüz piksel yap onu. Border olmasın, görünmesin. Tamam. Onayla.
Geldi mi? Şimdi burada ufak bir yanlışlık yaptın. Bunu şunun altına koyacaktın. Böyle olacaktı. Şimdi bu tabloyu da hizalayalım Doğukan. Mouse'unu götüren altı görelim biz de. Ya da şöyle yapalım, daha rahat olsun bizim için de. Align yap. Center. Aç bakalım diğer siteyi. Neler yapmışlardı orada? En altta gitmek için Ctrl End bas. Daha hızlı gidersin. Ne diyor? Yayınlar mı diyor? Yayınlar, kategoriler, altta hakkında. Aynısını yapmaya çalışalım. Öncelikle şöyle yapalım. Şurada resim olacak değil mi? Burayı birleştirelim. Buraya resmimizi çağıralım. Resim neredeydi? Site dosyaları nasıl görüyorduk? F sekizde çağıralım. Evet, resmi sürükleyip bırak oraya. Önemli değil. Önemli değil o. Boş geçsin. Şuraya yayınlar mıydı? Yayınlar yaz. Şuraya kategoriler yaz. Alt tarafa hakkında yaz. Evet. Bu arada tabloya da bir arka plan rengi verelim biz. Tablonun arka plan rengi olsun. C S S kullanmadan yapalım biz bunu. Nasıl yapıyorduk hatırlayın. B G Color. Table tagında B G Color
Ben giremedim sana B G.
eşittir. Kod verelim biz oraya. D S F bir, F bir, F bir. F bir, F bir, F bir. üç tane F bir. Evet, bak bakalım görseline nasıl bir şey oldu. N T V, M S N B C. Bu arada resimde bir sıkıntı varmış gibi görünüyor. Ama resimde sıkıntı yok. Resim beyaz olduğu için beyaz zemin üstünde beyaz tabii ki görünmeyecektir. Bunun daha iyi görünmesi için ne yapabiliriz arkadaşlar? Arka planı siyah yapalım. Temel renklerden isimleriyle çağırabiliriz. Black yaz oraya.
Evet. Peki şimdi başka bir sıkıntı çıktı. Şimdi de yazıları beyaza çevirmemiz lazım. Gelin biz buraya C S S yazalım o zaman. C S S'i açtık. Yeni bir tane C S S tanımlayalım biz buraya. Ne olsun bu da? Yazı olsun. İ olsun. Yazı. Tamam dedik. Yazının rengini de gelip buradan beyaz yapıyoruz. Yazının, e, stili de kaç oldu o? on dört olsun. Tamam. Bakın C S S burada. Yazı bu şekilde olsun. Sonra gelip yazıları da etkilemek için C S S seçmem lazım. Class yapmıştık, hatırlayın. Class seçtim. Buna da bir class seçtim. Buna da bir class seçtim. Evet. Yan tarafına devam edelim yazmaya. Neler vardı? Bir göz atalım mı? Şöyle yapalım isterseniz. Burayı kopyalayalım böyle. Uğraşmamak için, zaman kaybetmemek için. Yapıştır oraya. Sığmadıysa alta geçecektir. Burada olduğu gibi. O halde ne yapalım? Biz bunu biraz daha açalım o zaman. altı yüz yap. altı yüz piksel. Gene mi sığmadı? Evet, li yapmış. Bu şekilde olduğu için. Şunun başını neyse uğraşmayalım. Böyle kalsın arkadaşlar. Böyle bir şey yapmaya çalışıyoruz diyelim ki. Gördüğünüz gibi kütüphane öğesini oluşturduk. Uzantısına dikkat edin. Uzantısı ne? L B I değil mi? Uzantısı L B I library'den geliyor. Bunu kapatalım. Peki buna nereden erişiyoruz? Assets'ten tekrar Assets aç. Assets'ten en altta library var. Library. Şimdi bunu dokümanınıza eklemek isterseniz arkadaşlar, gelip buradan çalışmanıza sürükleyip bırakmanız yeterli. Gördüğünüz gibi aynen görebiliyorsunuz. Peki hatalı durum nasıl olur? Hatalı duruma da bir örnek verelim. Şuraya bir göz atalım. Library diye bir şey yapıyor, klasör yapıyor. Oluşturacağınız kütüphaneyi altına koyuyor. Bakalım.
Eğer gelip şunu Files penceresinden sürükleyip bırakırsan yapmaz. Hatalı durum bu. Buna dikkat edin. Buradan resim ekler gibi sürükleyip bırakmakla bunu yapamayız. Bunu yapmak için Assets'ten Library'yi seçiyoruz ve sürükleyip bırakıyoruz. Bunu kapatalım. Yeni bir çalışma yapalım. Pardon, yeni bir e, dosya yapalım. Bu arada bunu da yukarı çıkaralım. Bakın ne diyor? Konum değişikliği var diyor. Bu listedeki dosyalar etkilenecek diyor. Otomatik içerik değiş, e, otomatik olarak içeriği değiştireyim mi? Değiştirsin, update etsin. Bunun yanına bir tane daha dosya oluşturalım. Bu da sayfa iki olsun mesela. Ne oldu? Senin ekran ha, devam değil mi? Tamam. Hemen bir tane de buraya sürükle yaptığın kütüphaneden. Oradan mı yapıyorduk? Bir dene bakalım ne yapacak. Daha demin dikkat etmedin galiba sen. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Ne yapacaksın? Assets'ten bulup öyle sürükleyeceksin. Tamam mıdır? Peki nasıl görünüyor acaba? Bir test edelim. F on ikiye basıp göster bakalım bize dosyayı. İşte böyle görünecekti. Peki bunu değiştirmek istersek, güncellemek istersek sıkıntı oluyor mu? Ona bakalım. Ne yapalım? Buna bir eklemede daha bulunalım. Aç kütüphaneyi. Değiştirmeyi yaparken dikkat et. Dokümanın içindekine erişemiyorsun. Buradan değiştirmeye çalışma, zaten yapamayacaksın. Ne yapacaksın? Kütüphane öğesini bul. Çift tıkla. Burada açacaktır. Mesela ne yapalım arkadaşlar? Burada on dörtte yazdığımız yazıları on sekiz yapalım. C S S'te yapalım hemen bunu. Şunu on sekiz yap. Gördüğünüz gibi değişiklik oldu. Bunu kapatıyorum. Hemen otomatik olarak algıladı. Ne anlatmaya çalışıyor burada? Bu kütüphane öğesini aşağıdaki dosyalarda da kullandın. Bu yaptığın değişikliği orada da uygulamak ister misin? Bu kütüphane öğesinin geçtiği yerlerde otomatik olarak değiştirilsin mi? Tabii ki değiştirmesini istiyoruz. Update edecek. İki tane değiştirdi. Bakın.
Bunlar da otomatik değişti. Kütüphane öğesinin kullanımı gayet basit gördüğünüz gibi. Şimdiki pardon. Sonraki konumuz template olacak. Template ile beraber kullanımı daha iyi olacak. Evet, bu ders burada bitsin.